Değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı geceler. Bugün 31 Ocak 2025. Bugün tabii önemli olaylar oldu. Sabahleyin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu savcılığa hakaretten İstanbul Çağlayan Adliyesi'ne savcıya ifade vermeye gitti. Ve ardından Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş Ekrem İmamoğlu'na destek olmak amacıyla İstanbul'a geldi ve Çağlayan Adliyesi önünde arabanın üzerine çıkarak konuşma yaptılar. Birbirlerine kenetlendiler, destek oldular. Ardından akşama doğru genç teğmenlerle ilgili ihraç talebi görüşülüyordu ve disiplin kurulu bu konudaki kararını açıkladı. 5 tane genç teğmenimiz, Atatürkçü genç teğmenimiz ve 3 tane Atatürkçü disiplin amiri komutanlar ordudan ihraç edildi. Bu tabi üzüntü verici bir olaydır. Yani dünyanın neresinde görülmüş? Ülkenin kurucu lideri olan Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'e biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan atan ve kılıç çatan, ardından resmi törenin dışında yemin yaparak orduya, laik devlete, cumhuriyete, Atatürk'e bağlılıklarını gösteren bu teğmenlere ihraç verilmesi gerçekten üzüntü verici bir olaydır. Burada herhalde Mustafa Kemal'den ve laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bir yerde herhalde öç alınıyor yani. Öyle, öyle gözüküyor yani. Şimdi teğmenlerle ilgili bir video var. Onu size izleteceğim. Akabinde Devlet Bahçeli'nin teğmenlerle ilgili bir açıklaması var. Zaten bu açıklama olduktan sonra teğmenlerle ilgili soruşturma başlatıldı ve olay disipline kadar gitti yani. Eğer bu o Devlet Bahçeli'nin bu konuşması olmasaydı zaten hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı hem AKP'den Ömer Çelik'in açıklamaları bu konuda teğmenlere hak verici nitelikteydi. Sonradan durum değişti. Şimdi bir videoyu biz
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Hadise riske!
Hadise riske!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti Bağımsızlığına!
Laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Karşısında bizi bulacak!
Karşısında bizi bulacak!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve hazır olacaktır!
Ve hazır olacaktır!
Bizler!
Bizler!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle yaşayacağız!
Şerefimizle yaşayacağız!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Milli Savunma Bakanlığı çok hassas bir bakanlıktır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin her konuda yetişmesini sağlayan bir kurumdur. Oranın ortaya koymuş olduğu değerlendirmeler dışında hiçbir şeyi bilmeden, tanımadan sadece ve sadece sorgulama yoluyla Türkiye'yi karıştırmaya yönelenlere heves etmemeliyiz. Milli Savunma Bakanlığı'nın kararına saygı duyuyorum.
Mikrofonlarınızı alın abi ya.
Değerli arkadaşlar, videoları izlemişsinizdir. Videoda görüldüğü gibi teğmenler resmi tören bittikten sonra, yani Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve mahiyetindeki kişiler tören alanından çıktıktan sonra teğmenler kendi aralarında, yani resmi görevlilerin olmadığı bir yerde kendi aralarında önce Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz diye slogan atarak ve ardından orduya, laik Türkiye Cumhuriyeti'ne, Mustafa Kemal'e ve Türk milletine bağlılıkları gösterici yemin yaptılar. Bu yemin zaten resmi olarak bir 30 yıldan beri Kara Harp Okulu'nda dönem birincilerinin ve orada mezun olan teğmenlerin yapmış olduğu bir yemindi. Daha sonra bu yemin bir şekilde resmi törenden çıkarıldı. Çıkarılınca işte teğmenler buna şey yaptılar. Hani bir yerde itiraz ettiler. Dediler ki bu okunsun dediler. Bu yemin töreni daha önce okunuyordu. Şimdi niye okunmuyor falan. Neyse teğmenlerin bu isteği kabul edilmedi. Ama teğmenler de resmi tören bittikten sonra Bu Mustafa Kemal'e, orduya, Türk milletine bağlılıklarını gösterici hem slogan attılar Mustafa Kemal'in askerleri diyerekten hem de yemin yaptılar. Ve bu şekilde olay bitti, kapandı derken bir yerlerden düğmeye basıldı. İşte AKP'nin trolleri bu işi kazıdılar. İşte bunlar darbe mi yapmak istiyor falan gibilerinden. Yani bazı yerlere hareketi geçirmek için. Ve ardından yani ilk önce yapılan açıklamalar yani belli işte MHP'den, AKP'den yapılan açıklamalar çok olumluydu. Yani teğmenlerin lehine bir açıklama yapıldı. Hem AKP'den yaptı, Ömer Çelik bu açıklama yaptı. Hem de MHP'den İsmail İnce midir nedir birisi, İsmail Özdemir mi? İşte teğmenlerin bunu yapmasının gayet normal olduğunu ve herhangi bir suç teşkil etmediğini söylediler. Sonradan ne olduysa Devlet Bahçeli bu konuda açıklama yaptı. Bu açıklama neticesinde teğmenler hakkında önce bir idari soruşturma başlatıldı. Ve gelinen noktada Ağustos ayından beri nereden baksan bir 6 ay geçti. 6 ay sonra teğmenler hakkında Kara Kuvvetleri Komutanlığı Yüksek Disiplin Kurulu tarafından ihraç kararı verildi. Yani 5 tane genç teğmenimiz Atatürkçü, Türk milletine bağlı ve meslek aşkıyla dolu genç teğmenlerimiz ve 3 tane idare amir komutan pozisyondaki komutanlar ordudan ihraç edildi. Ve bütün memnu haklarından mahrum kalarak. Şimdi diyelim ki o genç teğmenler daha yeni teğmen oldular. Ama ordudan ihraç edilen 3 tane şey var, komutan var. Bunlar yıllardan beri orduda askerlik yapıyorlar. Kazanılmış bir sürü hakları var. İşte en azından maaşları gitti. Emeklilik hakları vardı. İşte ordu evinden faydalanma hakları vardı. Bunun gibi bir takım böyle sosyal hakları vardı. Hepsinden mahrum oldular. Neden? Efendim disiplinsizlik yüzünden. Ya bunun disiplinsizlik neresinde var? Zaten 34 yıldan beri mezun olan teğmenler hem kılıç çatıyorlar hem de bu yemini yapıyorlar yani. Burada bir usulsüzlük yok ki. Efendim biz karar aldık. Biz daha bunu resmi törende okumayacağız. Ya zaten resmi törende okunmadı ki. Genç teğmenler kendi aralarına geldiler. Bunu kendi aralarında okudular. Orada seyirci yok, izleyici yok, onların aileleri yok. Efendim devletin resmi görevleri yok. Yok da yok yani.
Buna rağmen efendim disipline uymadıklarından dolayı emre itaatsizlikten ordudan ihraç ediliyor. Bunlara başka ceza verilemez miydi? Yani ordudan ihraç etmeden, yani bunların suçu bu muydu yani? Ya benim bildiğim ihraç en son noktadır yani. En son nokta. Yani çok böyle ağır, yüz kızartıcı, vatana ihanet gibi bir suç işlenir de ordudan ihraç edilir. Böyle bir durum yok. Efendim bu kılıçları kime çekiyorsunuz? Ya orduda kılıç çekilmeyecek de ne yapacak yani? Orduda elbette kılıç çekerler ya. Ordu bu, silah bu yani. Bir zamanlar silahtı bu. Madem ki orduda silah çekmek suçsa, o zaman bir takım camilerde imamlar hutbeye çıkarken niye kılıçtan çıkıyorlar? O kılıcı cemaate mi çekiyorlar? Bir tane imam görevden alındı mı o yüzden? Zaten alınmaması gerekir. Yani böyle bir şey olsun demiyorum ben. Madem ki o suçsa zaten asker bu ya, vatanı korumakla, yani ölümü göze almış, vatanını korumakla görevli insanlar bunlar yani. Daha işin başındayken onlardaki bu şevk ve azmi kırmak. Ha, kitabın neresinde yazıyor bu ya? Burada bir disiplinsizlik yok. Bu kadar tecrübeli, oradan emekli olmuş insanlar çıkıyorlar, televizyonda konuşuyorlar. Ben de bir vatandaş olarak, askerliğini 20 ay askerlik yapmış olan bir kişi olarak, Türk vatandaşı olarak burada bir emre itaatsizlik yok. Bunlar kendi aralarında gelmişler, resmi törenin dışında yapamadıkları yemini orada yapmışlar. Kendi aralarında yapmışlar. Birileri gitmiş burada onların o kendi aralarında yapmış olduğu yemini, kılıç çatmayı filme alıyor. Sonradan çıkıyor diyorlar ki işte vay işte orduda baş kaldıran şeyler var, teğmenleri var. Bunlar darbe mi yapmak istiyor? Ulan artık bu şeylerin, bu siyasal İslamcıların darbe çığırtkanlıktan bıktık artık ya. Adam diyor ki teğmenler ya biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Kimin askeriyiz diyeceklerdi yani. Hani orada deselerdi ki biz Mustafa Kemal'in askerleri değil de biz Tayyip Erdoğan'ın askerleri deseler de aynı soruşturmaya maruz kalacaklar mıydı? Asla olmayacaklardı. Adım gibi eminim ya, asla olmayacaklardı ya. Ya Mustafa Kemal Atatürk ister beğenin ister beğenmeyin bu devletin kurucusudur. Bu toprakları yok olmaktan, Türk milletini yok olmaktan kurtaran adamdır.
Bu nedir sizin Mustafa Kemal'e karşı düşmanlığınız ya? Bir de buna Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı bu olaya teşne oluyor yani. Zaten o fitili ateşlemeseydi zaten bu olaylar bu kadar büyümeyecekti yani. Ondan cesaret alarak AKP'deki ne kadar trol varsa, ne kadar ahlaksız, namussuz, din düşmanı, Atatürk düşmanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti düşmanı, Türk düşmanı varsa hepsi birden hücuma geçtiler. Ve olan bu oldu işte. Ve genç teğmenler, efendim orada bir takım 3 tane komutan görevlerinden ihraç edildiler ve hiçbir memnu haklara sahip olmayarak. Şimdi bu kış gününde onları böyle dıptızlak ortada kaldılar yani. Ya bunlara yazık günah değil mi ya? Bunların çoluğu, çocuğu, ailesi yok mu? Bu kadar büyük suç mu işlediler ya? Madem ki onu diyorsunuz, İstanbul Tuzla'da Atatürk şeyi takmayan teğmenlere ne yaptınız? İhraç mı ettiniz? Yok. Onu bıraktık. Ben AKP hükümetine sesleniyorum buradan. Onu bıraktık. Sarıklı amirali vardı. Ne yaptınız ona? Ona disiplinsizlik verdiniz mi? Adam kafasına resmi elbisenin üzerine kafasına sarık sararak altında da devletin ordunun kendisine tahsis ettiği arabayla birlikte kendi şeyhinin bulunduğu dergaha resmi elbiseden gitti. Ona bir şeylik verdiniz mi? İhraç yaptınız mı oradan? Hayır, asla. Onun bütün memnu haklarını verdiler. Amiral olarak kadro yetersizliğinden dolayı onu emekliye sevk ettiler. Yani kadrosu olsaydı, yani açık bir kadro olsaydı belki tuğ amirallikten efendim şey olacaktı. Tüm amiral olacaktı yani. Hem kafasına sarık saracak, hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir subayı olarak, bir amirali olarak bir efendim zır cahilin ayağına gidecek şeyh diye ondan el alacak ve onun hakkında hiçbir ihraç talebi olmayacak. Ama 5 tane teğmen, 3 tane komutan biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyerekten dediklerinden dolayı efendim oradan ihraç edildiler. Gerekçe onlara göre şu. Asıl niyetleri o komutanlar, o teğmenler niye Mustafa Kemal'in askerleriyiz dediler. Bütün şey burada gizli yani. Ama onlara soracak olsan yok canım biz ondan dolayı yani attıkları slogandan, yaptıkları yeminden dolayı onlar oradan ihraç edilmediler. Neymiş? Disiplinsizlik yaptıklarından dolayı atılmışlar. Ya bırakın bu şeyi ya. Kimi kandırıyorsunuz ya? Burada asıl amaç oradaki genç teğmenlerin Atatürk'e olan bağlılıklarıdır. Bu yüzden ceza yediler. Bu yüzden ceza yediler.
Şimdi sarıklı amiral bu olay karşısında kıs kıs böyle şey yapıyordur, geriniyordur. Tamam mı? Ama 5 tane teğmen, genç teğmen orduya, Atatürk'e bağlılıktan dolayı ordudan ihraç edildiler. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Yani ben şuna içim çok yanıyor. Milliyetçi Parti'nin genel başkanı bu olayı efendim teşne oldu diye ona çok içim yanıyor ya. Çok içim yanıyor. Ya böyle olur mu ya? Böyle şey olur mu ya? Yarın bir gün bu şekilde yapılarak, bu şekilde gözdağı verilerek, korkutularak hangi ordu savaşa gider? Hangi ordu savaştırırsınız ya? Türk milletinin gönlünden, Türk subayının, askerin gönlünden Atatürk'e olan sevgiyi, saygıyı silip atamazsınız ya. Diyeceğim bu kadar. Yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum yani. Yani en son şunu diyorum. Teğmenlerin ahı yıkar şahı. Hepinize hayırlı geceler diliyorum.